Isınma süremi panik atak geçirerek harcadım sanırım. <laughs>
Yarım boynuz ve gülüş. Çarpık azgın ve çılgın bir soytarısın.
Sense günahsın.
Ve kazanmaktan bahsetme, bunlar bana çok da tın tın tın. Oh oh oh, darma dumansın, ben de öyleyim. Yo yo yo, toparlanmak istemem çünkü senleyim.
Vaktini neden harcarsın benle?
Bebeğim zamandan bol neyin var?
Dirayetsizsin tekiyle.
<laughs> Abartma canım, dön bir bak kendine.
Ne var söyle.
Oh oh, takılmış bir plaksın, çarpık ağzını asla mühürleme.
Ağzımla ne yapmamı istersin? <laughs>
Oh oh
Oh, büyük bir şans bu. Çarpık kalbim çılgınca sekiyor senle.
Çarpık kalbim kurbaca sekiyor senle.
Bırak. <laughs>